Şimdi Eskişehir'in en turistik aktivitesini gerçekleştirmeye geldik.
Yol arkadaşımla buluşmak için İstanbul'dan Ankara'ya gidiyorum. Bu gördüğünüz kişi Hasan, benim yol arkadaşım. Ankara'da biraz vakit geçirdikten sonra neden Eskişehir'e atlayıp gitmiyoruz deyip yola koyulduk.
Haydi bana müsaade.
Biraz maceranın kimseye zararı olmaz.
Eskişehir'e dün gece geldik ve burada sadece 6 saatimiz var. Sizce 6 saate Eskişehir'de kaç yer sıkıştırabiliriz?
Yemeğe geçmeden önce ilk durağımız her köşesi ayrı bir fotoğraf noktası olan tarihi Odunpazarı evleri oldu. Sabah saatlerinde kimsecikler yokken gelelim dedik ve iyi ki öyle yapmışız. Ardından çarşıya 1932'de kurulan Eskişehir'in en eski köftecisine geldik. Kendimize yolda bir yol arkadaşı daha bulup 3 kişi üzüm şırası ile birlikte bu lezzetli köfteleri bayıla bayıla yedik. Muhtemelen yediğim en iyi köftelerden biriydi. 3 kişi yediklerimize 1130 lira ödedik. Tabii ki Eskişehir'de köftenin üstüne gidecek en güzel şey met helvasıdır. Bunu almaya tanınmış helvacıya geldik. Sıradakilerin söylediklerine göre burada her zaman sıra oluyormuş. Sanırım bu yediğim en iyi met helvasıydı. 1 kilo helva ve bir tane de met helvasına toplam 490 lira ödedik.
Kaydediyor. Allahu Ekber derim abi ben bu işe, biliyor musun?
Oğlum bir sakin ol. Niye panik yaptın?
Ardından ben de bir turist olduğum için Eskişehir'in en turistik etkinliği Porsuk Çayı'nda gondola binme işine giriştik. İyi ki de yapmışız. Sadece birkaç dakikası bile insanı gevşetebiliyor. Bu seyahate 600 lira ödedik. Bu şehrin coğrafi işaretini yemeden dönemezdik. Eskişehir'in en meşhur çiğ börekçisine geldik. İlk başta hata oldu zannettik ama bunların hepsi bir porsiyonmuş. Hem doyurucu hem lezzetliydi. İki ayranla birlikte bu yemeğe 310 lira ödedik. Bir dahaki sefere hangi şehre gitmeliyim?